Tarımsal destekleme projelerimizle kadınlarımızı üretime, sizleri üretimin içine katan projeleri geliştirmeye ve bunları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Karnabahar, brokoli, beyaz lahana, kırmızı lahana ve pırasa fidelerinden oluşan tam 300.000 adet fideyi siz hanımefendilerle, sizlerin güzel elleriyle buluşturacağız. Sizler de onları toprakla buluşturup üretime dahil olacaksınız. Kadın varsa üretim var. Üretim varsa da hayat var.
Biz kadınların üretime katılmasına destek olduğu için ona teşekkür ediyorum. Umarım gerçekten hayaller gerçekleşir.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Başkanımızı çok seviyoruz. Destekçisiyiz. Yani o bizim elimizi tuttuğu sürece biz de onun elini tutarız.
Benzer mi dışarıdan almaya? Biz kendimiz ekeceğiz, kendimiz patron olacağız. Daha ne yapalım yani?
Vallahi çok güzel bir kahvaltı yaptık. Volkan Başkanımıza teşekkürler ediyoruz. Her zaman yanımızda, kadınların yanında. Fideleri alıyoruz, ekiyoruz, biçiyoruz. <laughs> Parasını yiyoruz pırasaları.